Dolar kurundaki yükseliş fındık bahçelerinin bakımında en önemli rol alan gübre fiyatlarına da olumsuz yansıdı. Üreticiler girdi maliyetlerinin artması sonucu da haliyle zorlanıyor. Ziraat Mühendisi Haluk Şensoy fındık üreticilerine uyarıda bulundu. 2022 fındık sezonu için bahçelere gübrenin atılması gerektiğini belirtti.
Yaklaşık bu aylarda geçen yıl halk arasında 26 tabir edilen 26 can yani kalsiyum amonyum nitrat gübresi 2000 lira civarındaydı. Döneminde Mart-Nisan döneminde de 2200 liralara kadar çıktı. Ama bu pandemi sürecinden sonra dünyada özellikle güçlü olan devletler de kendileri de tarıma yönelince ham madde stokuna girdi. Dünyada belli bir miktar ham madde arzı vardır piyasaya. Bunları güçlü olan devletler de kendileri tarıma yönelince kendileri depoladılar ve dünya piyasasında ham madde sıkıntısı çekilmeye başlandı.
Fındığın Türkiye'nin marka ürünü olduğuna işaret eden Ziraat Mühendisi Şensoy, üreticinin üretimden vazgeçmemesi gerektiğini vurguladı.
Ve gübre fiyatları o kadar yüksek bir şekilde artmaya başladı ki 26 can dediğimiz, yani bu bölgenin de majör gübresi, en fazla üreticilerin kullandığı gübre üretildiği fabrikada bile Türkiye'de 10 bin liranın üzerine çıktı. Geçtiğimiz aylarda bunu takip ettik, tecrübe ettik. Sonradan döviz dolar kurunun da 18 liranın üzerine çıkmasıyla beraber bu tetiklenmiş oldu. Ama ülkenin almış olduğu ekonomik kararla beraber dolar 10-12 bandına düştüğünde kurdan kaynaklanan bir serbest düşüş yaşandı hafiften gübre piyasasında. Fabrikasında şu an 8.000 küsür liraya kadar geriledi. Ama biz daha da veya biz derken tüm gübre piyasası üreticiler dolar bu şekilde çakılınca gübre fiyatı da geçen seneki kadar olmaz ama bir 5.000 liraya 6.000 liraya düşer bir beklentisi bizde de oluştu. İnşallah dedik üretici gübresini atabilsin. Ama ne oldu? Beklenti süresi içerisinde o kadar fahiş zamlar yapıldı ki özellikle elektrik %125'lere varan oranda. Doğalgaza %25 oranında. Tabii ki bu gübrenin ham maddesi dışarıdan geliyor ama ham maddeyi de işleyen gübre fabrikası üretimde doğalgaz ve elektrik kullanıyor. Şimdi bu gelen zamlardan sonra gübre fiyatlarının inme şansı asla yoktur serbest piyasada. Yani şu an 1 ton 26 can gübresi bayilerde satış fiyatı 8.000 lirayken kendi başına bunun düşme şansı asla yoktur. Bu kesinlikle yukarı çıkacaktır. Ama Devletimiz derse ki biz sübvansiyon uygulayacağız, yarısını biz vereceğiz. Eyvallah, keşke.
Şensoy, üreticilerin organik gübreye yöneldiğini söyledi. Diğer gübrelerin de tarımdaki öneminden bahsetti.
Doğal gübre şöyle, tabii ki kimyasal gübre atamayınca üretici kendileri işte çiftlik gübresine, organik gübreye, yani işte biz halk arasında çiftlik gübresine yönelmiş durumda haklı olarak. Zaten biz teknik elemanlara da sormalarına gerek yok, her 2-3 yılda bir bahçelerine kendileri uygulasınlar. Ama şu var, şimdi kültür tarımında devamlı bitki besin elementini topraktan sömürür. Düzenli olarak ondan biz meyvesini istediğimiz için topraktan eksilen bu bitki besin elementini, işte azotu, fosforu, potasyumu, bor, çinkoyu falan, bunları toprağa tekrar verebilelim ki bitki bunu alıp kullansın, meyvesine versin. Onun için bu kimyasal gübreleri kesinlikle bu tarımda kullanmak zorundayız. Hem verim olarak hem randıman dediğimiz kalitesi olarak. Onun için ama şunu söylüyoruz. Bu sene böyledir, bu dönem böyledir, yarın farklı bir şekilde olur. Ekonomimiz farklı bir noktaya gider, daha iyi olur. Üreticilerimiz kesinlikle üretimden çekilmesinler. Kesinlikle ellerinden geldiği kadar. Mesela taban gübresi pahalı olabilir. 2 atıyordu, yarım atabilir, 1 atabilir. Tabandan belki gübreleme yapamıyor olabilir. İmkanı yoktur. Yapraktan gübreleme yapabilir. Bir şekilde üretimde kalacağız. Yani bahçeden elimizden geldiğince çıkmayacağız, üretimde kalacağız. Çünkü fındık tarımında bir sene gerekli bakımı yapmadığımız zaman bahçeler çökmeye başlar. Onu tekrar ayağa kaldıralım derseniz 2-3 senemiz heba olur. Mümkün mertebe üretimden çekilmeyeceğiz. Ürün bizim, bahçe bizim. Onun için fındık çok değerli bir ürün. Son 2 ayda ihracat rekorları kırıldı. Biz söylerken kimse inanmıyordu, gülüyordu. 122 ülkeye ihraç etmişiz fındığı. Ve ihracat rekoru kırılmış. Biz dedik öyle olacağını ama ne oldu? Tek kazanmayan yine kazanamayan üretici oldu.